Yayınıma hoş geldiniz. Türkiye'nin ilk insansız jeti Kızılelma için geri sayım başladı. Türkiye için bir devrim bu. Hatırlarsanız Amerika Birleşik Devletleri, NATO üyesi olduğumuz sözde müttefikimiz olan Amerika Birleşik Devletleri F-35'leri söz verdiği halde vermedi. Türkiye'nin S-400 hava savunma sistemini almasını bahane eden Amerika Birleşik Devletleri aynı bahaneyi Hindistan için uygulamadı. Yani ülkeye göre muamele yapıyor. Kriterler önemli değil, ABD'nin keyfi ön planda. Kısacası ABD Kongresi'nde İsrail lobisinin, Yahudi lobisinin ağırlığı F-35'lerin sadece bu bölgede kendisinde olmak isteyen İsrail'in bu yöndeki ısrarı sonuç verdi. Yani Türkiye'nin parasını ödediği F-35'ler Türkiye'ye verilmedi. Amerika Birleşik Devletleri şark kurnazlığı yaptı. Şirket tazminattan kurtulmak adına Amerika Birleşik Devletleri'nin bir üssünde uçakları törenle teslim etti. Ama Türkiye'ye gelmesi gereken bu uçaklara Amerika Birleşik Devletleri kendisi izin vermeyerek orada rehin aldı. Bu tabii ki müttefiklik ruhuna ve ikili ilişkilere uygun olmayan ön yargılı bir davranıştı. İşte bu görüntülerdeki çıkarma gemisine yakıt ve benzeri ihtiyaçlarda Türkiye Kıbrıs'a çıkarma yaparken öyle zorluklar yaşamıştı ki ve Kıbrıs'ı, evet Kıbrıs'taki halkımızı koruduktan sonra Amerika Birleşik Devletleri'nin ambargosuyla öyle bir Türkiye'ye askeri anlamda darbe vurulmaya çalışıldı ki milli sanayinin hamlelerin ilk adımları o zaman atıldı. Türkiye F-16'larla 80'lerde tanıştı ve TUSAŞ'la birlikte Amerika Birleşik Devletleri'nin bu teknolojisiyle tanıştı. Türkiye bu teknolojiyi bu tarihten sonra ürettiği Ankalardan birçok ürüne kadar, Aksungur'a kadar üretilen birçok üründe bu teknolojiden faydalandı. Türkiye bu teknolojiyi özümsüyor ama Amerika Birleşik Devletleri politik nedenlerle Türkiye'deki F-16'lar üretimini durduruyordu. Dünyada hala F-16 siparişleri olduğunu varsayarsak, Amerika Birleşik Devletleri'nde hala üretimi olduğunu varsayarsak, gerçekten bu önyargıya karşı Türkiye hem terörle mücadele hem de çevresel tehditlerle kuşatılmışlık çerçevesinde artık milli bir sanayi hamlesi sıçraması başlattı. TB2 Bayraktarlardan önce bir gözetleme yani gözlem SİHA'ları başlattık. Daha sonra da bu silahlılara çevrildi ve ilk etapta Suriye'den tutun birçok alana kadar, terörle mücadeleye kadar çok büyük avantajlar geliştirildi. Yani baskınlar maskınlar artık son bulmuştu ama Türkiye kabuğunu kırdı. Birçok savaşta şu anda dünyada TB2 SİHA konuşuluyor. Savaşın kitabını yeniden yazıyoruz. Özellikle Türkiye'nin yeni savaş doktrini sürüler halinde, evet bu ortak zeka, sanal zeka ile birlikte sürü Saldırılarıyla ve otonom sistemlerle, insansız sistemlerle, daha az riskli sistemlerle daha iyi sonuçlar elde etmeye doğru evrildi. Amerika Birleşik Devletleri'nin istihbarat ve SİHA'larında gelişmişleri var ama Amerika Birleşik Devletleri'nin bizden geri olduğu bir nokta var. Amerika Birleşik Devletleri ortak bir şekilde SİHA saldırılarıyla şimdiye kadar konvansiyonel bir savaş deneyimine sahip değil. Sıkı durun. Türkiye ilk defa SİHA sürüleriyle ve otonom ortak üretim ve ortak hareket sistemi ve taarruz sistemiyle dünyada şu anda konvansiyonel savaşta başarılı olan tek ülke. Daha sonra Türkiye'nin deneyimleri Azerbaycan'da ve Libya hükümetinin taarruzlarında gözüktü. Türkiye artık bölgede etkin ve farklı bir güç. İnsansız savaş jeti rüya gibi değil mi? Bundan 10 sene önce böyle bir şeyden bahsetsek film mi izliyorsun, belgeselden mi etkilendin derlerdi. Belki hayal kurmak güzeldir. Böyle bir şey ne zaman olur? Böyle bir teknolojiyi ne zaman yakalarız diyenlerin sayısı hiç de az olmazdı açıkçası. Hayalperest olarak görürlerdi. Ama tabii ki bir idealist insan bu konuya kendini vakfetmiş ve memleketine aşık bir insan var karşımızda. Dünyanın tanıdığı Selçuk Bayraktar. Dediğini yapan, zamanında yetiştiren ve kendisini bu işe adayan, özellikle yapay zeka ve bunun yanında ortak otonom sistemlerle silah sistemlerini koordineli bir şekilde kullanan, en son teknolojiyi bu aksamlara yerleştiren ve NATO standartlarını önemseyen bir isim. Gerçekten şu anda savaşlarda, Ukrayna-Rusya savaşında Rusya'nın en çok çekindiği sistemlerle şu anda dünyada adından söz ettiriyor. Dünya bu silahlara kavuşmak için Türkiye önünde nöbet bekliyor. Şimdi Kızıl Elma tabii ki birilerini endişelendirdi. Türkiye'den çok karşısında hiçbir şansı olmayan ve gerçekten Türkiye ile boy ölçüşemeyecek bir Yunanistan var karşımızda. Bilinçli olarak emperyalist ülkeler bizi oyalamak, zayıflatmak, tabii ki dikkatimizi dağıtmak, Suriye'nin kuzeyinde bir terör devleti oluşturmak adına tabii ki bu gerginliği körüklüyorlar. ABD'nin dünya kadar üssü oluştu bir anda karşımızda. Amerika Birleşik Devletleri baktı olmuyor, bir anda üsleri Yunanistan'a dikmeye başladı. Amaç güçleri dengelemekten daha ziyade Türkiye'ye karşı bir tutum gibi gözüküyor. Özellikle bu kuşatılmışlığı iyi izleyin, ABD'nin üslerinin bulunduğu yerleri izleyin ve ABD'nin çok sayıda zırhlısını Trakya'ya ve en sonda birkaç hafta sonra Dedeağaç'ta açılacak üsle artık gerginlik had safhaya ulaşacak. Türkiye tabii ki bu durumları görür de seyirci kalır mı? Şimdi SİHA projesinin neden böyle geliştirildiğini ve uzun vadede özellikle füze ve roket sisteminde nasıl hızlı hareket ettiğimiz de ortada. Ama ABD'ye ve Yunanistan'a, aslında bize hasım olanlara bir kötü haberimiz daha var. Kızıl Elma 6 ton ağırlığında 1,5 ton faydalı yük taşıma, yani faydalı yükten kasıt ne? Mühimmat taşıma özelliğine sahip olacak. 5 saat havada kalabilecek. Az süre değil, 5 saat. Kızıl Elma'nın yapısal entegrasyonu büyük ölçüde tamamlandı. Mekanik ve aviyonik entegrasyon süreci ise devam ediyor. Ama iyi bir haberimiz var. İşte iyi haberimiz de şu. Kızıl Elma 2023'ün ilk dönemlerinde uçmaya hazırlanıyor. Yani test uçuşuna. Bu test uçuşu tabii ki bir meşakkatli süreç, riskli süreç ama bu hız bize neyi hatırlatıyor? Tehdidin çevremizde çoğaldığını. Özellikle elimizde ne kadar F-16 var? Aşağı yukarı ortalama açık kaynaklarda belirtildiği gibi 220 veya 230 tane operasyonel F-16'mız kaldı. Kaza kırımdan tutun, gövde ömrünü tamamlayan birkaçına kadar. Özellikle TUSAŞ'ımız sağ olsun. Özellikle B-30'ları, F-16'larda B-30'ları modernizasyona aldı. Ayrıca gövde ömrünü uzatmak için belli alışımlarla destekler sağladı. Bu 6-7 sene demek. Yani F-16'ları maksimum kullanıyoruz ama Kızıl Elma, Akıncı ve Aksungurlar özellikle bu yükü hafifletecek. F-16'larda kullandığımız faydalı yük veya atış yaptığımız mühimmatları Kızıl Elma'ya takabileceğiz. Özellikle bir avantaj daha var. Agresif manevra, dik çıkış ve birçok özelliğiyle çok daha avantajlı. Hele hele ki 220 kilometre olan havadan havaya füze teknolojik deneyimlerimizi 300 kilometre ve üstüne çıkarabileceğiz. Ayrıca yoğun elektronik harp özellikleri ve güçlü radarlara, özellikle AESA radarı, tabii ki AESA radarı F-16'larda kullanılıyor. Yeni üretim ve bitimi tamamlandı. ASEA radarları güçlü bir şekilde Kızıl Elma'ya da takılacak. Yani avantaja bakar mısınız? Hem insan riskiniz yok, hem en riskli manevraları yapabilecek ve insan pilotun dayanamayacağı fizyolojik dik çıkışları ve manevraları yapabilecek. O agresif manevraları ve atışlar gerçekleştirilebilecek. Ayrıca diğer SİHA'larla birlikte sürü psikolojisi de çalışabilecek. Kendisi gidip bir piste inebilecek. Yani neler neler neler. Türkiye F-16'lar ve daha sonrasında yaşanacak tehditlere karşı uçak eksikliğini buradaki adımlarla tabii ki kapatacak. Kızıl Elma geliyor, Hürjetler geliyor. Bu açığı kapatacaklar. Özellikle insansız jetimiz TB2'nin başarısına, Akıncı TİHA'nın rakipleri o kadar korkutmasına bakacak olursak asıl büyük sürpriz geliyor. Öyle çevremizi kuşatanlara Kızıl Elma tokadı bambaşka olsa gerek. Şimdiden hayırlı olsun. Evet, yerli mühimmatlarla, yerli üretim mühimmatların motorlarını da kendimiz yaptığımızda çok daha fazla mesafe alacağız. Yaşasın Büyük Türkiye, yaşasın Büyük Turan. Bir dahaki yayında görüşene kadar görüşmek üzere, hoşça kalın.